Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Bugün size Polonya'nın olumlu olumsuz özelliklerini anlatan bir video çekmek istedim. Bayağıdır video yüklemiyordum. Şimdi Türkiye'ye döndüm. İstanbul'dan hepinize selamlar. Ee, öncelikle olumsuz özelliklerinden başlarsak, e, daha önce olumlu özelliklerini kısaca bahsettiğim videolar olmuştu. Fakat e, olumsuz, yani sevmediğim özelliklerinden çok e, bahsetmedim. E, şimdi biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Gelmeyi düşünen arkadaşlar için de bir ön bilgi olur. Öncelikle tecrübelediğim Polonya'nın en olumsuz özelliği olarak gördüğüm şey sağlık sistemi. Belki bu Avrupa'da daha genel bir sorun da olabilir ama Polonya bu açıdan gerçekten kötü. E, buraya geldiğinizde kendinize iyi bakmanızı ve gerekmedikçe hastalanmak, doktora gitmek, bunlar çok büyük sıkıntılar. E, şöyle bir deneyimimiz oldu. Burada sağlık sistemi çok yavaş ilerliyor. E, ambulans e, çok geç geliyor. E, mesela kırık çıkık, e, düşünce bacağını burkma, kırma veya omzunun çıkması gibi şeyleri katiyen önemsemiyorlar. E, yurttayken arkadaşımın omzu çıktı. E, yurt yönetimine söylediğimizde başta yürüyebilir durumdaysa ambulans bile çağır, çağıramayacaklarını söylediler. Daha sonra e, diğer görevli ambulans aradı ama ambulansın gelmesi kırk beş dakikayı falan buldu. E, daha sonra ambulans geldiğinde e, uzun süre ambulans hareket ettirmeden e, kişi çok acı çekmesine rağmen işte genel kontroller, tahliller falan yapmaya çalıştılar. Direkt hastaneye götürmek veya anlık müdahale etmek yerine. E, yaklaşık yarım saat sonra ambulans hareket ettiğinde adını yazarım yani Wrocław en iyi has-, en ve en büyük hastanesiymiş. E, oraya götürdüler. E, uzun süre e, ambulansta beklettiler. Yaklaşık bir saat, bir buçuk saat kadar ve o durumda çok acı çekiyordu. Ambulansa bekletmelerinin nedeni e, acilin dolu olmasıymış. Daha sonra acil aldıklarında acilde de bir iki saat bekledikten sonra normal hastaneye aldılar. E, ve bu, bu sürede yaklaşık dört beş saat geçti. Bu normalde Türkiye'de asla olmayacak bir şey. E, böyle olunca e, hani diğer tanıdıklarımıza sorduk, üniversitedeki hocalara sorduk. Bunun dört beş saat beklemenin çok iyi bile olduğunu söylediler. Daha çok zor durumdaki insanlara bile ani müdahale edilmediğini, e, çok zor şartlar altındaki insanların bile yedi sekiz saat bekleyebildiğini ve bu durumun çok normal olduğunu söylediler. E, hastanede herhangi bir ücret almadılar. O sıra sağlık sigortası yanında değildi. Ambulans da bir ücret talep etmedi. Belki bu yönden Amerika'dan daha avantajlı olsa da e, buranın sağlık sistemi berbat. Yani sevmediğim bir diğer şey ise evrak işleri. E, buraya geldiğinizde resmi e, kurumlarda bir işiniz olduğunda PESEL numarası almaya çalıştığınızda e, gittiğiniz yerlerde kesinlikle İngilizce bilmiyorlar ve süreç çok yavaş işliyor. Saatlerce bekleyebilirsiniz, randevu alamayabilirsiniz. Bu özellikle oturum izni için de geçerli. Özellikle Wrocław'da oturum izninin çıkması e, on ayı bulabiliyor ve bu sürede e, ülke dışına çıkamıyorsunuz. Yani Polonya'dan herhangi bir ülkeye gidemiyorsunuz. Bu da bir dezavantaj. E, bu kişiden kişiye ge-, değişebilir ama burada yaşadığım süre boyunca, e, sevmediğim bir diğer şeylerden birisi olan, e, havanın kışın çok erken kararması ve havanın soğuk olması tabii. E, kış aylarında hava, e, üçten sonra kararmaya başlıyor ve bir süreden sonra çok sıkıcı olabiliyor. Yani gün çok kısa gibi geliyor. E, özellikle bu, e, daha sıcak iklim sevenleri veya böyle sürekli bizim böyle bir şeye alışık olmadığımız için alışmakta buna zorluk çekebilirsiniz. Ama yaz aylarında, e, böyle bir sorun olmuyor. Hatta havanın dokuzda dokuz buçukta karardığı oluyor ama hava çok dengesiz. Yani bir gün çok sıcakken ikinci gün, e, çok soğuk, fırtınalı olabiliyor. Hatta bazen, e, aşırı rüzgardan dolayı, e, bize mesaj atıyorlar gerekmedikçe dışarı çıkmayın diye. Aşırı fırtınalı günlerde olabiliyor. Burada bunlar şaşırılacak şeyler değil. Polonya'da sevdiğim özellikler tabii ki birçok özellik var fakat kısaca bahsetmek gerekirse öncelikle ulaşım çok rahat ve ucuz bir şekilde olabiliyor. Ee, daha önce bahsettiğim Flixbus, e, Kamil Koç sayesinde otobüsle birçok yere gidebiliyorsunuz. Özellikle Almanya'ya yakın Wrocław şehrine gibi veya Prag'a yakın, e, Krakow şehrine gibi yerlerde oturuyorsanız, e, çok rahat bir şekilde bir sürü ülkeyi gezme, e, ihtimaliniz çok ucuza olabilir. Özellikle otobüsle giderken pasaport kontrolü bile yapmıyorlar. Bu şekilde çok rahat ulaşım oluyor. Ee, sevdiğim bir diğer şey ise zloty kullanması. Yani bir euro bölgesi olmadığı için, e, daha iyi imkanlarda bir, e, konaklamayı daha ucuza sağlayabiliyorsunuz. E, T L bazında tabii şu an kazancınız varsa. E, bir diğer özellik ise, e, çok iyi üniversiteleri var ve okul fiyatları, e, Euro bölgesi, yani Avrupa'daki diğer birçok, e, ülkeye göre daha uygun. E, bunlardan bahsetmek istedim. E, daha detaylı sorular için Polonya'da eğitim sık sorulan videom var. İzleyebilirsiniz.
Bu arada eklemek istediğim diğer sevmediğim bir iki özellik ise Polonya'da sosyal hayatın erken bitiyor olması, yani kafelerin sekizden dokuzdan sonra kapanıyor olması ve diğer bir özellik ise A V M'lerin pazar kapalı olup hafta içi de saat dokuzda kapanıyor olması sevmediğim özellikler arasında. Videoyu yararlı bulduysanız beğenip abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.